Welcome to Burak Özçivit Universe. Burak Özçivit'in hayatı, ekranlarda gördüğümüz o karizmatik yüzün ve büyüleyici duruşun ötesinde, azim, mücadele ve tutkuyla dolu bir yolculuğu anlatıyor. Her başarı hikayesinin arkasında, görünmeyen emekler ve sabırla örülmüş bir geçmiş vardır ve Burak Özçivit'in hikayesi de tam olarak bunu yansıtıyor. İstanbul'un sıradan sokaklarından, Türkiye'nin en prestijli sahnelerine uzanan bir yolculuk, her adımı, bir dönüm noktası, her rolü, bir kariyer basamağı oldu. Onun hayatını anlamak için sadece dizileri veya filmleri izlemek yetmez, bilinmeyenleri, yaşadığı zorlukları, hayal kırıklıklarını ve pes etmeyen ruhunu da görmek gerekir. Genç yaşlarda, Burak Özçivit için hayat kolay değildi. Küçük yaşlarda hayal ettiği şeyleri elde etmek için çalıştı ve her engel onun azmini daha da artırdı. Eğitim hayatında ve iş yaşamında karşılaştığı zorluklar, onu sadece dayanıklı kılmakla kalmadı, aynı zamanda karakterini ve sanat anlayışını şekillendirdi. İnsanlar onun güzelliğine odaklansa da, Burak'ın başarısının asıl kaynağı zekası, disiplinli çalışması ve kendini sürekli geliştirme arzusu oldu. Modellik ile başlayan kariyeri, onu kısa sürede Türkiye'nin en tanınmış yüzlerinden biri haline getirdi. Kameralar önündeki doğal duruşu ve profesyonelliği, onu sadece bir model değil, aynı zamanda televizyon ve sinema dünyasına açılan bir kapı olarak konumlandırdı. Fakat asıl dönüm noktası, oyunculuk yeteneğini keşfetmesi ve bunu izleyiciye aktarabilmesiydi. Burak Özçivit, her rolüyle farklı bir karakteri canlandırmanın ötesine geçerek, izleyenlere duyguyu hissettirmeyi başardı. Onun hayatında önemli bir yere sahip olan bir diğer unsur ise aile bağlarıydı. Ailesinden aldığı değerler, disiplin ve sevgi, onun hem özel hayatını hem de profesyonel yolculuğunu etkiledi. Aile desteği, onun cesaretini ve özgüvenini artıran bir güç kaynağı oldu. Başarılarının ardında, sadece yetenek ve şans değil, aynı zamanda güçlü bir destek ağı ve içsel motivasyon vardı. Burak Özçivit'in kariyerinde dikkat çeken bir diğer özellik ise rol seçimlerindeki cesaretiydi. Kolay ve sıradan roller yerine, zorluk gerektiren ve izleyiciye unutulmaz deneyimler sunan karakterleri tercih etti. Her karakter, onun için sadece bir performans değil, aynı zamanda kişisel bir meydan okumaydı. Bu yaklaşım, hem eleştirmenler tarafından takdir edilmesini sağladı hem de izleyiciyle arasında güçlü bir bağ kurulmasına yardımcı oldu. Televizyon dizileri, Burak Özçivit'in kariyerinde büyük bir yer tuttu. Başrollerini üstlendiği diziler, sadece izleyici kitlesiyle değil, aynı zamanda sektördeki diğer oyuncular ve yapımcılarla olan ilişkilerini de güçlendirdi. Onun disiplinli çalışması, setlerdeki profesyonelliği ve karaktere olan bağlılığı, Burak'ı yapım ekipleri için vazgeçilmez bir isim haline getirdi. Her sahne, onun için bir sınav, her rol, bir gelişim fırsatıydı. Sinema dünyasında da önemli adımlar attı. Filmleri, onu sadece Türkiye'de değil, uluslararası arenada da tanınan bir aktör haline getirdi. Her projeye verdiği emek, karakterlerin derinliğini ve inandırıcılığını artırdı. Burak Özçivit, rolünün gerektirdiği her şeyi öğrenmekten ve karakteriyle bütünleşmekten asla kaçınmadı. Bu özveri, izleyiciye karakterin gerçekliğini hissettirdi ve onu unutulmaz bir aktör yaptı.
Burak Özçivit'in özel hayatı da kariyeri kadar ilgi çekici. Hayatındaki ilişkiler, başarıları ve zorlukları, onun kişisel gelişimini etkiledi. Medyanın sürekli ilgisi altında yaşamak, onun için kolay değildi. Fakat Burak, dikkat çekici bir duruş ve olgunlukla bu baskıyı yönetmeyi başardı. Kendi sınırlarını belirlemek ve özel yaşamını korumak, onun başarısının sürdürülebilir olmasında kritik bir rol oynadı. Hayatında sporun ve disiplinin önemi büyüktü. Fiziksel olarak hazır olmak, rol gerekliliklerini yerine getirebilmek ve sahnelerde etkileyici görünmek için sürekli çalıştı. Spor, onun sadece fiziksel sağlığını değil, aynı zamanda mental gücünü de destekledi. Her zorlu sahne, her uzun çekim günü, Burak'ın hazırlıklı ve güçlü olmasını gerektiriyordu ve o bu gereklilikleri asla ihmal etmedi. Burak Özçivit'in hayat hikayesi aynı zamanda genç oyuncular ve hayal kuranlar için de bir ilham kaynağı. Başarıya giden yolun kolay olmadığını, sabır ve disiplinin şart olduğunu gösteriyor. Kendi yeteneklerini geliştirmek, fırsatları doğru değerlendirmek ve asla pes etmemek, onun hayatında öne çıkan değerlerdi. Bu yolculuk, sadece bir aktörün kariyerini değil, bir insanın kendini keşfetmesini ve sınırlarını zorlamasını da anlatıyor. Onun hikayesi, Türk televizyon ve sinemasının evriminde de bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir. Burak Özçivit, izleyiciye sadece bir karakter sunmadı, her rol, Türk oyunculuk kültüründe bir iz bıraktı. Setlerdeki profesyonelliği, karaktere olan bağlılığı ve sahnedeki enerjisi, onun sektördeki itibarını pekiştirdi ve gelecekteki projeleri için sağlam bir temel oluşturdu. Ayrıca Burak Özçivit'in hayırsever çalışmaları ve sosyal sorumluluk projeleri de hayatının önemli bir parçası. Topluma katkıda bulunmak, gençlere ilham vermek ve sosyal farkındalık yaratmak, onun kişisel değerlerinin bir yansımasıdır. Sadece ekranlarda değil, gerçek hayatta da etkili ve saygı duyulan bir figür olmayı başardı. Burak Özçivit'in yaşam yolculuğu, inişler ve çıkışlarla dolu. Her başarısının arkasında, zorluklarla başa çıkma ve kendini sürekli geliştirme kararlılığı yatıyor. Kariyerindeki başarılar kadar, karakteri, insan ilişkileri ve özel hayatındaki duruşu da onun hikayesini unutulmaz kılıyor. İzleyiciler, sadece bir aktörü değil, bir insanı, bir mücadeleyi ve bir tutkuyu deneyimliyor. Onun hikayesi, hayal kurmanın, azimle çalışmanın ve tutkuyla ilerlemenin önemini gösteriyor. Burak Özçivit, yeteneğini ve fırsatları birleştirerek, sadece kendisi için değil, izleyiciler için de unutulmaz bir miras bırakıyor. Her rolü, her sahnesi ve her başarısı, onu sadece bir aktör değil, aynı zamanda bir ikon haline getirdi. Gelecek için Burak Özçivit'in vizyonu da net. Sadece geçmişin başarılarına güvenmek yerine, yeni projeler, yeni roller ve yeni meydan okumalar peşinde. Kariyerinde sürekli olarak sınırları zorlamak, izleyiciye farklı deneyimler sunmak ve sektörde kalıcı bir etki bırakmak onun temel hedefleri arasında. Bu vizyon, onun kariyerinin sürdürülebilirliğini ve sürekli evrimini garanti ediyor. Her başarı, her zorluk ve her rol, Burak Özçivit'in hayat hikayesinin bir parçası. Onun yolculuğu, bir rüyanın gerçeğe dönüşmesini, kararlılık ve azimle nelerin başarılabileceğini gösteriyor. İzleyiciler, onun hikayesini takip ederken sadece bir aktörün kariyerine değil, aynı zamanda bir insanın kendi sınırlarını aşma çabasına tanık oluyor.
Burak Özçivit'in hayat hikayesi, bir ilham kaynağı, bir motivasyon örneği ve Türk sinema ve televizyonunun unutulmaz bir parçası olarak kalacak. Onun karakteri, disiplini ve tutkusu, gelecek nesiller için yol gösterici olacak ve her zaman hatırlanacak. Follow, subscribe and like.